Erişkinlerde en sık baş dönmesi sebebi pozisyonel vertigo, yani denge kristallerinin yerinden oynaması. Hastamızın iki hafta önce e, sol daha ağırlıklı pozisyonel vertigosu vardı. Manevra ile yerine oturttuk. Bugün kontrol manevrasını yapıp kristaller yerinde mi değil mi onu kontrol edeceğiz. Ancak kendisinin şikayetleri oldukça rahatlamış. Testini yapıp bir kontrol edelim bakalım. Dix-Hallpike manevrası ile denge kristallerinin yerinden oynayıp oynamadığını kontrol ediyoruz. Eğer yerinden oynadıysa hangi kanalda, hangi kulak, iç kulak kanalında sorun varsa ona göre de tedavi edici manevramızı uyguluyoruz. Anneciğim başını sola çeviriyorsun. Hızlıca yatıracağım. Sakın korkma. bir, iki, üç. Yat bakalım. Hop, açık. Biz göz hareketlerinden durumu kontrol ediyoruz. Daha önce sol tarafa yatırdığımda spontan nistagmus vardı. Göz hareketleri vardı. Daha önce yapmış olduğumuz manevra ile denge kristalleri yerine oturmuş.